Ses kaydı almıyoruz yoksa
Alttan tutalım beyefendi, alttan tutalım.
Abi kap bekleyeceksin abi biraz. Ne oldu? Kap bekleyeceksin, bak gelenler var. Ya da al bunu, al bunu bir kenara.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Gel abi. Evet, burada çöp bırakmıyoruz. Al, al ben vereceğim sana. Al. Al. Afiyet olsun.
Bir de kameraya mı çekiliyoruz?
Bırakıyorum. Bırak.
Bırak kalsın orada ama. Bak hele. Bırak kalsın oradaymış olmaz.